Ve tüm kurumlarımız adına. Yani gidip kaymakamla görüşemiyoruz, işte ilgili müdürle görüşemiyoruz, muhatap bulamıyoruz gibi cümleler beni çok üzer. Talep eden herkesle bizzat ben görüşüyorum. Ben arkadaşlara da bu konuda talimat verdim. Numaramı herkesle paylaşabilirsiniz diye. Bu ilk toplantı. Yani biz bu Halk Günü toplantılarının ilki bu. Daha ilk kez şu anda burada Çınarcık'ı yönetenler var. Ve herkes var. Şimdi burada konuştuğumuz hiçbir şey çözüme kavuşmayacak. Biraz acımasızca olur yani. Biraz acımasızca olur. Şimdi ben size şunu taahhüt edemem. İşte kentsel dönüşüm problemini çözeceğiz. Bu malumunuz Çevre Bakanlığı ile alakalı bir konu. Ancak şunu biliyorum. Belediyemiz, kaymakamlığımız, Sayın İl Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz ve Sayın Bakanımız inanın bu konuda çalışmalar yapıyorlar. Hak kaybına uğramayacak şekilde yapılacak düzenlemelerle ilgili çalışmalar var. Dolgu alanı, en kritik konuları söylüyorum. Dolgu alanı ile alakalı başkanımın taleplerini ilettiğini, bizim de takip ettiğimizi ve Çınarcık'ı seven herkesin bu konunun üzerinde durduğunu ben biliyorum. Ben Çınarcıklı değilim, Erzurumluyum ben. Burada not aldım. Not aldığım konulara baktığım zaman neredeyse %70-80'i buradaki insanlar tarafından çözülecek sorunlar. Ve inşallah biz bu çözüme niyetliyiz. Yani biz bu sıkıntıların Çınarcık ve Çınarcıklı ile ilgili, Çınarcık kalkınması ile ilgili sorunların çözümüne niyetliyiz. Gayretliyiz. Sonucu artık halkın takdiri olacak. Bir şey diyemiyorum. Biz gayretimizi gösteriyoruz. İnanın gösteriyoruz. Niyetimizi, gayretimizi, sonucu inşallah hayırlı olacak. Bir hayvan insana zarar verecek aşamaya geldikten sonra hayvanseverlik kısmı orada bitiyor. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kararı var ve bizler bu karara uymak zorundayız. Yani kimse kusura bakmasın bu konuda. Eğer bir köpek insana saldıracak evreye geldiyse bu artık yırtıcı hayvan statüsüne geçmiştir. Ben burada yani bir Pollyanna resmi çizemeyeceğim. O köpek bir çocuğa saldırabilir, bir çocuğun ölümüne neden olabilir. O köpek uyutulacak. Bitti.
Bir konuda söz almak istiyorum.
Bu konuda söz almak istiyorum.
6306 sayılı riskli binaların dönüştürülmesi hakkında kanun da öncelikle kat maliklerinin eğer binalarından şüphe duyuyorlarsa Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yetki verilmiş kuruluşlar var. Yalova İl Çevre Şehircilik Müdürlüğü'nün sitesinde veyahut da belediyemize müracaat ettiğinizde biz de size verebiliriz bu kuruluşların isimlerini. Öncelikle oradan binanızla alakalı risk tespiti yaptırabilirsiniz. Kanun bunun önünü açıyor. Yalnız şu anda belediye olarak siz de takdir edersiniz ki Çınarcık'ın tamamına bu şekilde bir hizmet götürmemiz mümkün değil. Fakat zaten genel yapı itibariyle özellikle 1975 deprem yönetmeliğine tabidir Çınarcık'taki binalarımız. 75 veya 97 deprem yönetmeliğine göre inşa edilmiş binalarımız zaten siz de takdir edersiniz ki 2018 deprem yönetmeliğine göre zaten genel manada uygunsuz değerlendirilecektir. Biz bu sorunu kökünden çözmek için şu anda zaten bir rapor düzenledik. Kendimiz bu raporun içeriği şu şekilde: bizim kentsel dönüşümde önümüze çıkan sorunlar nelerdir? Onları öncelikle ortaya koyduk ve bu sorunların çözümüne yönelik şu anda çalışmalarımız sürüyor. Bu da şöyle bir şey tekrar söyleyeyim. Bina bazında değil, ada bazında kentsel dönüşüm yapmak. Bunu da öncelikle imar planlarımıza revizyon düşüncesiyle sürdüreceğiz.
Tabii insan hakları.
Kesinlikle. Biz burada, bu arada ben de iki tane evcil hayvan sahibiyim. İki tane köpeğim var benim de.
Teşekkür ederim.
Tamam. Bahsettiğim üzere siz 75-80 yaşındaki bir insanın veya 6-8 yaş arasındaki bir çocuğun köpeğe nasıl yaklaşması gerektiğini ona anlatamazsınız.
Evet.
Bir insan sevecen yaklaşmakta korkuyor olabilir yani. Bu gayet doğaldır. Köpek eğer saldırgan olmak seviyesine geldiyse bunun sokaktan alınması icap ediyor.
Çok özür dilerim.
Sokaktan alınması icap ediyor. Islah etme barınakta olur. Sokakta olmaz.
Ben de onu söylüyorum. Hayvanların aynı şeyden bahsediyoruz.
Tamam, aynı şeyi söylüyoruz. O zaman problem yok yani. Bir akademisyen, bir eğitimci tabii bunu akademik dille aktarmaya çalışıyor. Şimdi ben işin biraz daha detaylarına vakıfım. Bunu bütün Çınarcık'a buradan duyurmak istiyorum. Birincisi, bu öğrenciler bize emanet. Kıymetli başkanım. Şoför arkadaşların hepsini tek tek uyaralım. Ben açık söylüyorum. O çocukların hepsi bizim emanetimiz. Yani bunun tolerasyonu yok.
Müdürümüz burada, bu kadar dinleyen herkes var. Hepsi bizim emanetimiz. Şimdi ben burada Esnaf Odası Başkanımızdan bir talepte bulunacağım. O da bizim bu talebimizi muhtemelen kırmayacaktır. Şimdi Gençlik Spor Bakanlığımıza bağlı KYK yurtlarımızda Yalova'ya gelen öğrencilerin çoğusu barınabiliyor. Bu konuda Sayın Spor Bakanımıza da Sayın Cumhurbaşkanımıza da saygılarımızı iletiyoruz. Ancak tabii fiziki imkanlar nedeniyle, yetersizlikler nedeniyle yurt çıkmayan çocuklarımız da oluyor. Malumunuz gerek yurt fiyatları gerek ev kiraları aldı başını gidiyor yani. Burada ciddi derecede yüksek fiyatlar var. Ben burada Çınarcık için, Çınarcık Meslek Yüksekokulu için ve Çınarcık'ın akademik eğitime katkısı olsun diye bir kampanya başlatmak istiyorum. Yaklaşık 15 tane daire ile sorunu çözüyorum zannediyorum. Evet. Evet, 15 tane, 15 kiralık daire ile Çınarcık Meslek Yüksekokulu'nda okuyan arkadaşlarımızın okulu bırakma nedenlerinin önüne geçmiş olacağız. Biz kaymakamlık olarak 2 tane dairenin kirasını karşılamayı taahhüt ediyoruz. Esnaf arkadaşlarımızı temsilen burada esnaf odasından da bir karşılık gelir ki muhtemelen başkanım da buna destek olacaktır. Kalanları da 2 kaymakamlığa, 2 belediyeye, kalan 11'i de Çınarcık'taki esnafa yazıyoruz.
Tamam kaymakamım. Sıkıntı yok.
Eyvallah. Yani işin özü şu arkadaşlar, bu çocuklar ev bulamadıkları için okulu bırakmak zorunda kalmasınlar. Biz bunlara 10 tane, 15 tane ev kiralayalım ilçe olarak. Her bir esnafımıza aylık 100 lira bir şey düşüyor. Ben bir hesabını yaptım bunun. Buradan da esnaflarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Başkanım.
Hayırlısı olur inşallah.
Eyvallah. Biz tabii burada şikayete tabi gelmek durumundayız. Yani ben size tamam hiç sıkıntı yok oraya ben adam gönderirim demem çok gerçekçi değil. Siz bir sıkıntı olduğu zaman bize ulaşacaksınız 112 üzerinden, biz gidip oraya devreye atacağız. Benim size yapabileceğim
Geldiğini gördüğü an arabayı basıyor.
şöyle, yani oraya park yasağı koyamıyorum. Yani çünkü düz alan. Yani orayı benim sürekli takip etmem mümkün değil. Siz orada şikayete tabi bir durum bu. Siz diyeceksiniz ki burada oraya kamera koymam da bir şey ifade etmiyor.
Kamera var zaten. Bizim
Şöyle bakın, orada kamera olması benim oradaki şahısları tespit etmemin de onlara bir yaptırımı yok zaten.
Ha, biz burada çevre rahatsızlığından dolayı işlem yapabiliriz, uzaklaştırırız. Zaten biz geldiğimizde uzaklaşıyorlarsa siz bizi çağırmaya devam edin. Yani öyle olacak mecbur.
Teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun. Yani Çınarcık'ın huzuru ve güveni için, asayişi için sizlerin rahat rahat sokaklarda dolaşmanız için gereken tüm tedbirleri alıyoruz. Almaya da devam edeceğiz. Burada da birinci önceliğimiz okul çevreleri. Yani okul çevresinde öğrencileri rahatsız etmeye çalışacak uyuşturucu ve diğer herhangi bir art niyetli yaklaşım sergilemeyecek olan her kimse bunu aklından çıkarması kendi yararına olacaktır. Yani bugünden sonra bizim tedbirlerimiz tahmininizin ötesinde artacak ve biz hepsini tek tek kendimiz tespit ediyoruz. Yani bugün de meslek yüksekokulumuzu ziyaret ettik bu konuda. Hangi tedbirleri alacağımızı, nasıl bir yol izleyeceğimizi Sayın Müdürümüze de etraflıca istişare ettik. Emniyet Müdürümüz, jandarma komutanımız aynı zamanda Milli Eğitim Müdürümüz de bunların istişarelerini yapıyorlar. Yani göz açtırmayacağız o konuda, müsterih olun.